Aa, bisiklet! Ay!
Yaşasın, artık bir bisikletim var.
Çok güzeller.
Kesin bu Selena'nın işi.
Ben bisiklet sürmeye gidiyorum.
Önce kahvaltını yap Nazlı, sonra binersin.
Yaşasın, artık bir bisikletim var. Selena'yı çok seviyorum. O bizi herkesten daha çok düşünüyor.
Kahvaltımızı ettikten sonra hep beraber gezeriz.
Hatta Ozanları da çağırırız.
Galiba beni çağırmayı unuttunuz.
Selena?
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok teşekkürler.
Bisiklet sorunumuzu çözdüğün için çok teşekkür ederiz.
Evet ama maalesef kendi sorunumu çözemiyorum. Yani anlayacağınız yemek iptal olmadı. Gitmek zorundayım.
Peki böyle benekli benekli mi gideceksin?
Evet, yani böyle benekli benekli.
Ve bu yüzden Burak Hoca ile aranız bozulabilir.
Öyle gözüküyor.
Ama bu haksızlık. Amcası seni olduğu gibi kabul etmedi. Bir palyaço bile olsan öyle kabul etmedi.
Ne dedin sen?
Palyaço dedim.
Palyaço.
Selena geç kalmaz umarım. Amcama geliyoruz dediğim saatte gitmezsek çok sinirlenir. En önemlisi inşallah Selena'yı beğenir. Sınava girecek çocuklar gibi heyecanlıyım. Heh, geldi.
<laughs> Merhaba hayatım.
Selena!
Çocuklar çok iyiler Ekrem Bey, hiç merak etmeyin. Kahvaltı ediyorlar. Bir sorayım. Kızlar, Ekrem Bey diyor ki Amerika'dan bir şey istiyorlar mı diye soruyor.
Teşekkür ettiğimizi söyle Müstesna teyze.
Sağ salim dönsünler yeter.
Yok, hiçbir şey istemiyorlarmış. Sağ salim dönsünler yeter diyorlar.
Bir dakika, bir dakika, sen versene şu telefonu. Alo Ekrem. Ha, iyiyim iyiyim. Bana bak, ben istediklerimi adresine mail olarak attım, tamam mı? Eğer döndüğünde bir tanesini bile almamış ol var ya, şu kapıdan içeri giremezsiniz. Sokmam sizi içeri, tamam mı? Bak demedi deme.
Ekrem Bey, biz iyiyiz, siz hiç merak etmeyin. Aslı Hanım'a da selam söyleyin. Heh, bir değişiklik olursa bize haber edin. Tamam, iyi günler.
Kıvılcım yavrum çok ayıp ettin. İnsan önce bir annesinin hatırını sorar.
Ay sana ne be, ben senden mi öğreneceğim? Hem sen git bana çay getir hadi.
Peki Kıvılcım Hanım.
Ay tamam tamam vazgeçtim, koyma. Hemen doydum zaten. Şimdi bisikletimi atlayıp Ozanlarla biraz dolaşmaya çıkayım. Siz de gelmek ister misiniz? <gasps> Nasıl unuttum? Sizin bisikletleriniz de yok değil mi? Ama isterseniz yanımızda koşabilirsiniz. <laughs>
Abicim nerede kaldı bu kızlar ha?
Vallahi spor olsun diye bisikletleri aldık, hala üzerinde oturuyoruz.
Ya hayır, bisikletim yok falan diye bir trip yapıyorlardı.
E abicim ortaklaşa bineceğiz dedik yani, daha ne yapalım ki biz bunlara?
Oğlum bu kız milletini bilmiyor musun? 40 yaşına da gelsen bunlar seni bisikletinden kıskanır abicim.
Vallahi dert bunlara, harbi dert.
Heh, geliyorlar galiba.
Ozan, hayatım.
Ozan. Gördüm abi gördüm. Sus sus, görmez olaydım.
Hadi hazır mısınız hayatım?
Neye hazır mıyız Kıvılcım?
Ay ne olacak canım, bisiklet sürmeye tabii ki.
İyi de Leyla'lar gelmedi ki daha.
Aa, size bir şey söylemediler mi?
Yo.
Yo.
Onlar sonra gelecekler.
Kaç saattir bekliyoruz ama ya.
Ayıp ettiler ya.
Olmadı abi böyle. Ben bir bakayım, belki içeridedirler ha.
Yok hayatım, sen gitme, onlar unutmuşlardır söylemeyi. Sen bakma.
Şaşkınlar işte.
<laughs> Kızlar siz gidin, biz sonra geleceğiz dediler ya.
İyi peki, madem öyle dediler.
Bak sen ya, biz de saf gibi bekliyoruz burada 2 saattir.
Hadi yarışa var mısınız?
Ay ne yarışı? Ben yarış yapmayı çok severim.
Susma yarışı.
Süre başladı mı? Ne zaman başladı? Hadi bakalım en çok kim susacak? Ben yaşadım, ben birinci olacağım, ben kazanacağım.
Hala sana neden katlanıyoruz hiçbir fikrim yok Dilara. Hadi gidelim yarışa. Parka kadar, tamam mı? Hadi.
Beyler.
<laughs> Ay hayatım ya.
Ay canım.
Ay. Oley.
Allah Allah. Neredeler ki bunlar?
Çoktan gelmiş olmaları gerekiyordu.
Neyse, yoldadırlar herhalde. Biz biraz dolaşmaya gidelim mi? Belki yolda karşılaşırız.
Tamam, hadi gidelim.
Hayatım.
Hayatım diyorum ya. Abicim bir dur, bir dur. Kıvılcım.
Efendim hayatım.
Sen bizim kızlara haber verdiğinden emin misin?
Verdim dedim ya Ozancığım. Yalan mı söyleyeceğim? Aa, biz Ozanlarla bisiklet sürmeye gidiyoruz dedim. Onlar da siz gidin, biz kafamıza eserse geliriz dediler.
Allah Allah. Leyla kesinlikle böyle bir cevap vermez. Kesin Selin söylemiştir.
Abicim saçma sapan konuş, benim sinirimi bozma ya. Selin öyle cevap verir mi hiç?
Ozancığım hayatım bak, biz iki tur böyle falan daha atalım. Ondan sonra bu bisikletleri biz veririz. Onlar temizlerler, bakımını falan yaparlar.
Kızlar alınmış olmasın. Ya bir gidip baksak ya veya ne dersin?
Ay ne gerek var hayatım. Onlar binecek olsalar gelirler zaten.
Sesleri duyuyorsunuz o zaman.
Ne sesi?
Geldik.
Burada olacağınızı tahmin ettik.
Kıvılcım söylememişti değil mi?
Bak görürsün şimdi inkar edecekler.
Hayır söylemedi, haber bile vermedi.
Bak demedim mi demedim mi? Hadi ben kötü biriyim. Yani Ozan da beni tanımasa yalancı biri zannedecek ha.
Değil misin?
Ya sussana sen Dilara.
Bisikletleriniz çok güzel Leyla.
Ya hem bir dakika, siz nereden buldunuz bunları? Hii, çaldınız değil mi? Yoksa nerede size bunları alacak para? Ha nerede?
Selena'nın hediyesi Kıvılcım.
Öyle mi canım?
Bisikletleriniz çok güzel kızlar.
Çok sinirliyim, çok.
Ben de senin yerinde olsam ben de sinirlenirdim yani. Şu bisikletlerin güzelliğine bak. Nazar değmesin.
Sus Dilara sen sus!
Neyse kızlar, onlar sinirlerine dursunlar. Biz gidelim yolumuza devam edelim. Hadi. <laughs>
Ama hayatım niye böyle yapıyorsun sen beni?
Erdem, sen gitmeseydin bari canım.
Hep eziyorlar bizi.
Ozan.
Gidelim peşlerinden.
Gidelim hadi hadi. Kaçıyorlar, kaçırıyorlar onları.
Ay hızlı git hızlı.
Ozan geliyorum hayatım.
Hiç sırası değil Dilara. Baksana transa geçti.
Allah'ım ya şunların hallerine bir bak. Ne kadar mutlular. Ay niye bu kadar mutlular ki?
Çünkü aşıklar.
Bisiklete binmek kolay tabii. Kolaysa araba kullansınlar.
Ne dedin sen?
Kıvılcım, gerçekten çok yani özür dilerim. Bilmeden oldu. Beni gruptan atmayacaksın öyle değil mi?
Ay tersine canım, seni öpeceğim. Oh, oh, oh. Tabii ya. Kolaysa araba kullansınlar.
Kıvılcım, benim düşündüğüm şeyi düşünmüyorsun değil mi?
Hayır Dilara'cığım. Emin ol senin düşündüğünü düşünmüyorum.
İyi. Çünkü bisikletle arabanın üstüne atlamak kolay bir iş değil yani.
Şimdi bana tek gereken şey bir araba.
Ah, kötülük için güzel bir fırsat. Neden sizin arabanın anahtarını Şişko'dan almıyorsun? Ne de olsa sizin arabanız. Arabayı al ve onları ez. <laughs>
Evet buldum.
Ne alakası var be? Ben söyledim.
Yürüyün kızlar. Arabayı nerede bulacağımı biliyorum. Hadi.
Nerede kaldı bu ya?
Kim?
Biz burada kimi bekliyoruz Dilara?
Kimi bekliyoruz?
Geldi.
Kızlar anahtarı aldım. Ozan beni araba kullanırken görünce kim bilir nasıl aşık olacak değil mi? Ben çocuk muyum bisiklete bineceğim değil mi ama?
Değil.
Kıvılcım, sen araba kullanmasını biliyor musun ki?
Yo.
Tek başına korkmayacak mısın?
Tek başıma olduğunu kim söyledi Dilara? Siz de benimle geleceksiniz tamam mı? Hadi.
Ne?
Ne?
Aa, bu niye çalışmıyor ya? Hadi çalış.
Ay Kıvılcım çalışmıyor, hadi kalk gidelim.
Evet Kıvılcım, ben gerçekten korkmaya başladım.
Korkacak bir şey yok. Davranmayın. Ha, hırslı olun biraz, yürekli olun.
He? İşte çalıştı.
Zamanında Zülfikar abi bana böyle bir iki numara göstermişti.
Ama daha önce deneme fırsatım olmamıştı. Şimdi hazır mısınız kızlar? Hayır. Evet.
Bu süper bir şey.
Hayır.
İşte şimdi gerçekten bir olacaksınız. Oo, bak nasıl kaçıyorlar, gördün mü? Dilara bağırma canım.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne abdühü.
Ay Kıvılcım yeter artık, gidelim artık. Kıvılcım lütfen. Dilara, bunlar niye dönüyorlar?